Merhaba gençler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf Arı Yayınları Matematik Defterimde üslü ifadelerle bölme işlemi konusuyla dersimize devam ediyoruz. Gençler, konumuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili arkadaşlar, bölme işlemini yaparken sevgili gençler üslü ifadeler nelere dikkat etmemiz gerekir? Öncelikle bunu inceleyelim. Birinci kuralımız sevgili gençler, üslü ifadelerde bölme işlemi yapılırken tabanları aynı ise payın yani bölünen sayının gençler üstünden paydanın yani bölen sayının gençler üstü çıkarılarak ortak tabana kuvvet olarak yazılır. Burada örneği incelediğim zaman 2 üzeri 10'u 2 üzeri 4'e bölerken tabanlar eşit olduğu için 10'dan 4'ü çıkaracağım ve 2 üstü 6 olarak yazacağız. Kesirli olarak da verilebilir gençler. 2 üzeri 10'u 2 üzeri eksi 4'e bölerken tabanlar eşit olduğu için 10'dan eksi 4'ü çıkaracağız. Gençler burada şöyle 2 üstü 10 eksi eksi 4 şeklinde yazalım. Ve dikkat edelim gençler, buradaki 10'dan eksi 4'ü çıkartırken toplama işlemini döndüğünü mutlaka görelim. 10 4 daha 2 üzeri 14 olur işlemimizin sonucu deriz. İkinci kurala geldiğimiz zaman üslü ifadelerde bölme işlemi yapılırken üstler aynı ise tabanlar ortak kuvvet içinde bölünür diyor. Gençlere dikkat edersek burada da kuvvetlerimiz aynı. Onlar aynı olduğu için 12'yi 6'ya böleceğiz ve 10 tabanında yazacağız. 12'yi 6'ya bölersek 2 üstü 10 olur işlemimizin sonucu. Yine gençler 15 üstü 4'ü 3 üstü 4'e bölerken kuvvetler aynı olduğu için 15'i 3'e böleceğiz ve ortak kuvvetin altına yazacağız. 15'i 3'e bölersem 5 üssü 4 olur işlemimizin sonucu diyoruz. Evet sevgili gençler, devam edelim ve bir sonraki ekranımıza bakalım. Gençler aklınızda bulunsun bilgisini de okuyalım. Üslü sayılarla bölme işlemi yapılırken üstler ve tabanlar aynı değilse üstün üstüne faydalanarak aynı hale getirilir demiş. Evet, bu da bir sorularda karşımıza gelecek gençler. Evet, ilk etkinlikle başlayalım. Birinci sorumuzda aşağıda verilen işlemleri yapalım demiş. 3 üstü 10 ve 3 üstü 4'e bölerken dikkat edelim. Tabanlar aynı, o halde kuvvetleri çıkaracağım. 10'dan 4'ü çıkaracağız. Şöyle gösterebilirim. 3 üstü 6 olur. 4 üstü 12 4 üstü 8'e bölerken tabanlar eşit olduğu için kuvvetleri bölünenin kuvvetinden bölenin kuvvetini çıkarıyoruz. Ve gençler 4 üstü 4 olur diyoruz. Evet, devam edelim.
Evet gençler, C'ye geldiğim zaman 2 üstü 10'u 2 üzeri eksi 3'e böleceğiz. Tabanlar eşit olduğu için 10'dan eksi 3'ü çıkaracağım. Gençler özellikle negatif kuvvet varsa mutlaka şöyle yan yana yazalım ve ikisinin artıya döndüğünü görelim. Buradan da 2 üssü 13 olur. İşlemimizin sonucu deriz. Evet, 2 üstü 5'i 2 üzeri eksi 4'e bölerken 5'ten eksi 4'ü çıkaracağım. Bakın eksi eksi yan yana geldi yine. Artıya döndü. Ve 2 üssü 9 olur. İşlemimizin sonucu. E'de gençler kesir olarak verilmiş. 12'den eksi 3'ü çıkaracağız. 7 üstü 12 eksi eksi 3 diyoruz. Buradan yine artıya çevirirsem evet, 7 üssü 15 olur işlemimizin değeri. F'ye geldiğim zaman eksi 9'dan eksi 4'ü çıkaracağız. Evet, eksi 9'dan eksi eksi 4 diyoruz. Yani işte 2 eksi yine yan yana gelince artıya çevirdim. Eksi 9 artı 4 oldu. Bu da 5 üstü eksi 5 olur diyelim. Evet, devam edelim ve bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet gençler, ikinci etkinlikte evet bu sefer de kuvvetlerimiz aynı. O halde ne yapıyoruz? Tabanlar kendi arasında bölüp ortak kuvvet altına yazıyoruz. 12'yi 2'ye böleceğim. Şöyle gösterebilirim. Kuvvete 8 dedik. 12'yi 2'ye bölersek de 6 üstü 8 olur. 100'ü gençler 10'a böleceğim. Şöyle 100 bölüm 10 diyorum. Ortak kuvvet eksi 10'u yazıyoruz. 100'ü 10'a bölersek 10 olur. 10 üstü eksi 10 olur. İşlemimizin sonucu diyoruz. Evet, 45'i 3'e bölersek gençler artık direkt yazabilirim. 45'i 3'e bölersek 15 üstü 4 olur. Kesir olarak verilirse yine gençler kuralımız aynı. Kuvvetler aynı olduğu için tabanları böleceğiz. Evet, 30'u 5'e bölersem 6 üssü 6 olur işlemimizin sonucu diyelim. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Evet, üçüncü sorumuzda aşağıda verilen işlemleri yapalım demiş. 25 üstü 4'ü gençler 5 üstü 3'e bölerken şimdi ya tabanları ya da kuvvetleri aynı hale getirmem lazım. Gençler burada kuvvetleri eşitleyemeyiz. O halde ben evet 25'i 5 tabanında yazarsam 5'in karesinin 4. kuvveti olarak yazdım. Bölü diyorum 5 üstü 3. Buradan düzenlersek gençler üstün üstüne kuvvetleri çarpıyorum. 5 üstü 8 bölü 5 üstü 3'ten. Şimdi tabanlar eşit olduğu için kuvvetleri çıkaralım. 8'den 3'ü çıkaracağız. Ve 5'in kuvvetini 5 olarak yazacağız. Evet, bir sonraki soruya geçelim.
8 üstü 6'yı 4 üstü eksi 3'e bölerken şimdi iki tabanında yazalım gençler burada. 8 biliyorsunuz 2'nin 3. kuvvetiydi. Kuvveti 6 dedim. 4 de gençler 2'nin karesiydi. Evet, üstü eksi 3 diyoruz. Üstün üstüne kuvvetleri çarparsam evet 3 kere 6 18. 2 ile eksi 3'ü çarpıyorum. 2 üzeri eksi 6 oldu. Şimdi tabanlar eşit olduğu için 18'den eksi 6'yı çıkaracağım. 18 eksi eksi 6 diyoruz. Buradan yine artıya çevirelim. Bu da 2 üssü 24 olur. İşlemimizin sonucu deriz. Evet, C'deki sorumuza geçelim. Evet, 27 ve 9'u gençler 3'ün kuvveti olarak yazalım. 27 3'ün 3. kuvvetiydi. Üssü 4 dedik bölüm. 9 gençler 3'ün karesiydi. Üstü eksi 3. Buradan üstün üstüne kuvvetler çarpılır. 3 üstü 12 bölüm 3 üstü eksi 6 olur. Evet, 12'den eksi 6'yı çıkaracağım. Evet, 2 eksi yan yana gelince yine artıya çevirdik. 12 6 daha 3 üstü 18 olarak işlemimizin sonucunu yazarız. Evet, Denizli'ye geçelim. Evet, 25 ve sevgili gençler 125 5 tabanında yazılır. 25 biliyorsunuz 5'in karesiydi. Kuvveti eksi 6 dedim. Bölüm 125 5'in 3. kuvvetiydi. Kuvvetine eksi 4 dedik. Üstün üstüne kuvvetleri çarpalım. 5 üstü eksi 12 bölüm. Evet, 5 üstü 3 ile eksi 4'ü çarptım, yine eksi 12. Yani işte eksi 12'den eksi 12'yi çıkaracağız. Evet, hata yapmamak için özellikle negatif kuvvetlerde mutlaka şöyle yan yana çıkarma işlemini gösterelim gençler. Evet, artıya döndü. Eksi 12 artı 12 daha. 5 üstü 0 olur. Bu da 1'e eşittir diyoruz. Evet gençler. E'deki sorumuza geçelim. Evet, 2 üzeri 10'u gençler 1 bölü 4 üzeri 3'e bölerken şu 4 üzeri 3'ü öncelikle pay kısmına çıkaracağım. 2 üzeri 10'u aynen yazdım. Bölüm 4 üzeri 3'ü pay kısmına çıkartırsam 4 üzeri eksi 3 olur. Şimdi tabanları eşitlemek için 2 üzeri 10'u aynen yazdım. 4'ü gençler 2'nin kuvveti olarak yazalım. 2'nin karesinin eksi 3. kuvveti. Buradan 2 üzeri 10 bölü, evet, 2 ile eksi 3'ü çarparsak 2 üzeri eksi 6 yapar. Şimdi 10'dan eksi 6'yı çıkaracağım.
Evet, 2 eksi yan yana gelince artıya çeviriyoruz. Ve 2 üssü 16 olur işlemimizin sonucu diyoruz. Evet, devam edelim. F'deki sorumuza geçelim. Evet gençler, burada da yine tabanlarımızı eşitlemek için öncelikle 27 üzeri 3'ü, evet, eksi 3'ü gençler pay kısmına çıkaralım. Bu 27 üzeri 3 olarak pay kısmına çıkar. Bölü diyeceğim 9'un karesi. 27 ile 9'u gençler, evet 3 tabanda yazabilirim. 27 3'ün 3. kuvvetiydi. Kuvveti 3 dedik. 9 gençler 3'ün karesiydi. Kuvvete 2 dedim. Buradan üstün üstünde kuvvetleri çarpalım. Evet, 3 üstü 9 bölü 3 üstü 4 oldu. 9'dan 4'ü çıkaralım ve 3 üstü 5 olur. İşlemimizin sonucu diyelim. Evet sevgili gençler. Devam edelim, dördüncü sorumuza geçelim. Evet, dördüncü sorumuzda aşağıda verilen işlemleri yapalım demiş. Evet, 2 üzeri 300 sayısının yarısı kaçtır diyor. Gençler öğrencilerimiz genelde burada yanılıyor. Hemen 2 üzeri 300'ün yarısı dediği zaman 2 üstü 150 diyor. Bakın bu büyük bir yanlış. Şimdi bir şeyin yarısı demek onu 2'ye bölmek demektir. O halde 2 üzeri 300'ü 2'ye böleceğim gençler. Bu 2'nin birinci kuvveti demektir. Bakın tabanları eşit olduğu için 300'den 1'i çıkaracağız. Ve 2 üstü 299 olur. İşlemimizin sonucu diyeceğiz. Evet, devam edelim. B'deki sorumuza geçelim. Evet, 8 üstü 40 sayısının çeyreği kaçtır demiş. Gençler çeyrek demek 4'e bölmek demektir. Bakın bölü 4 olarak düşüneceğiz. O halde 8 üstü 40'ı kesir olarak yazabiliriz veya yan yana yazabilirim, fark etmez. 4'e bölüyorum. Burada 8'i ve 4'ü 2'nin kuvveti olarak düzenleyelim. 8 biliyorsunuz gençler 2'nin 3. kuvvetiydi. Kuvveti 40 dedim. Bölü 4 de 2'nin karesiydi. Düzenlersem üstün üstünde kuvvetleri çarparsam 3 ile 40'ı çarptım. 2 üstü 120 bölü 2 üstü 2'den 120'den 2'yi çıkarıyorum. Ve 2 üstü 118 olur. İşlemimizin sonucu diyorum. Evet, devam edelim ve C'deki sorumuza geçelim. Evet, işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi gençler burada işlem kolaylığı açısından bütün sayılarımızı iki tabanda yazalım. 2 üstü 4'ü aynen yazıyorum.
Çarpım. 4'ü gençler 2'nin ikinci kuvveti olarak yazarsam kuvveti eksi 3 bölüm 8 de 2'nin üçüncü kuvvetiydi. Kuvveti eksi 2. Şimdi düzenlersem 2 üstü 4 çarpım. Evet, üstün üstünde kuvvetleri çarparım. 2 ile eksi 3'ü çarptım. 2 üzeri eksi 6 bölüm 2 üzeri eksi 6 oldu. Şimdi sevgili gençler burada evet bakın 2 üzeri eksi 6'lar bölme işlemi kuralı gereğince birbirini götürebilir. İstersek hemen şöyle bakın buradan bunlar birbirini götürür ve 2 üstü 4 olarak işlemimizin sonucunu bulabiliriz. Veya ne yapabilirim gençler? Önceki pay kısmını halleder. İsterse o şekilde de gösterelim. Evet, ikinci yolumuzda da payları kendi arasında halledersem 4 ile eksi 6'yı toplarsam 2 üstü eksi 2 yapar. Bakın bu da ikinci bir yol olsun. Payda da 2 üstü eksi 6 var. Şimdi eksi 2'den eksi 6'yı çıkaracağım bölme işlemi kuralı gereği. Evet, bunlar artıya dönerse evet eksi 2 6 daha 2 üstü 4 olur. Bakın bu şekilde de işlemimizi devam ettirebiliriz. Evet, devam edelim. D'deki sorumuza geçelim. İşlemin sonucu kaçtır dedi. Şimdi gençler dikkat edersek bölme işlemimiz var. O halde şöyle düşünebiliriz. Sayıları kendi arasında, üst ifadeleri kendi arasında böleceğiz. İstersek işlem kolaylığı olsun diye 21 çarpı 7 üzeri 10'u evet yazdık ve kesir olarak 3 çarpı 7 üstü eksi 3 yazalım. 21 7'ye bölünürse gençler 7 kalır. Evet, 7 çarpı 7 üstü 10 bölü 7 üstü eksi 3 oldu. Gençler bu birinci kuvvettir. Çarpma işlemi tabanları eşitken kuvvetleri toplarım. 7 üstü 11 oldu. Bölü 7 üstü eksi 3'ten 11'den eksi 3'ü çıkaracağım. Evet, 2 eksi yan yana gelince artıya çevirdik. Ve 7 üssü 14 olur. İşlemimizin değeri deriz. Evet sevgili gençler. Devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, 5. sorumuzda aşağıda verilen işlemleri yapalım demiş. Şimdi gençler burada işlem kolaylığı olsun diye şu önceki 100'ü 10 tabanı da yazalım. Biliyorsunuz 100 10'un karesiydi. Üstü 5 diyorum. Bölüm 10 üstü 2. Gençler paydayı da hallederek yazabiliriz. Evet, bölme işleminde tabanlarımız eşit. Eksi 1'den eksi 4'ü çıkaracağım. Şöyle gösterelim.
Şimdi devam edersem 2 ile 5'i çarpıyorum. 10 üstü 10 bölü 10 üstü 2. Yani işte 2 eksi yan yana gelince artıya çevirdim. Paydada da eksi 1 ile 4'ü toplarsak 10 üstü 3 olur. Şimdi pay kısmında evet 10'dan 2'yi çıkarırsak 10 üstü 8 bölü 10 üstü 3'ten 8'den 3 çıkarılır ve 10 üstü 5 olur. İşlemimizin sonucu deriz. Evet sevgili gençler, B'deki sorumuza geçelim. Evet, işlemin sonucu kaçtır demiş. Gençler toplamayı önceki çarpmaya çevirirsem 1, 2, 3, 4 tane 4 üstü 14'ün toplamı 4 çarpı 4 üstü 14 demektir. Bölü diyorum. Gençler burada da paylarımız aynı, tabanlarımız aynı. O halde şöyle diyebiliriz. 14'ler kendi arasında tabanlar eşitken kuvvetleri toplayarak evet, 4 üstü evet 14, 28 ne yapar gençler? 42. Evet, kuvvetleri topladım. Veya şöyle de diyebiliriz. Bakın burada göstereyim. 4 üstü 14'ün 3. kuvveti dersek yine 4 üstü 42'ye dönebilir. Peki burada gençler bu birinci kuvveti olduğu için tabanlarımız eşit. Kuvvetleri topladım. 4 üstü 15 bölüm 4 üstü 42. Şimdi tabanlar eşit olduğu için 15'ten 42'yi çıkaralım. 15'ten 42'yi çıkartırsak 4 üssü pardon eksi 27 olur. İşlemimizin sonucu deriz. Evet, devam edelim. C'deki sorumuza geçelim. Özdeş karelerle oluşturulan şekilde bir karenin evet alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi gençler burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane kenardan oluşuyor. O halde 512 üstü 2'yi 16'ya böleceğiz. 512 ve 16 gençler 2 tabanında yazılır. 512 2'nin 9. kuvvetiydi. Üstü 2 dedim. 16 da 2'nin 4. kuvveti. Düzenlersek üstün üstüne kuvvetleri çarptım. 2 üstü 18 bölü 2 üzeri 4'ten tabanlar eşitken kuvvetleri çıkarıyoruz. 2 üstü 14 olur. Şöyle bir kenarımız. Alan için gençler 2 üstü 14'ün karesini alabilirim. O halde alan eşittir 2 üstü 14'ün karesi veya 2 üstü 14'te 2 üstü 14'ü çarpabiliriz. Burada da evet 14'te 2 çarpılır ve 2 üstü 28 birim kare olur. Sorumuzun yanıtı diyelim. Evet, devam edelim. D'deki soruya geçelim. Çevre uzunluğu 128 üstü 4 birim olan yandaki karenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi gençler önceki bir kenarı bulalım. Bir kenar diyeceğim.
Evet, 128 üssü 4'ü 4'e bölmemiz gerekir. Peki 128'e 4 gençler, evet, 2'nin kuvveti olarak yazarsak 2'nin 7. kuvvetinin 4. kuvveti bölüm 2'nin karesi. Buradan üstün üstünde 7 ile 4'ü çarptım. 2 üzeri 28 bölü 2 üzeri 2'den 28'den 2'yi çıkartırsak 2 üstü 26 olur bir kenarımız. Evet, alanı bulmak için bu sefer de 2 üstü 26 ile 2 üstü 26'yı çarparsak tabanları eşitken kuvvetleri toplayarak 2 üstü 52 birim kare olur. Sorumuzun yanıtı diyelim. Evet, E'deki sorumuza geçelim. Verilen dik üçgenin alanı kaç birim karedir demiş. Yani işte üçgenin alanında kenarlar, evet dik kenarlar çarpıp 2'ye bölmem gerekir. O halde alan eşittir 16 üstü 7 çarpı 256 üssü 10'u çarpıp 2'ye böleceğiz. Burada gençler 16 ve 256 iki tabanı da yazarsam 16 2'nin 4. kuvvetiydi. Kuvveti 8 dedim çarpı 256 2'nin 8. kuvvetiydi. Kuvveti 10 dedim. Bölü 2 üstü 1 demektir. Şimdi üstün üstüne gençler kuvvetleri çarparsak 2 üstü 28 çarpı 2 üstü 80 bölü 2 üstü 1'den 80 ile 28 toplayacağım gençler. 2 üstü 108 bölü 2 üstü 1'den 2 üstü 107 birim kare olur. Sorumuzun yanıtı deriz. Evet, devam edelim ve F'deki sorumuza geçelim. Evet, işlemin sonucu kaçtır diyor. Gençler 30 üstü 10'u 10 üstü 10'a bölerken kuvvetler eşit olduğu için 30'u 10'a bölersem 3 üstü 10 olur çarpı. Eksi 7'ler eşit gençler. O halde 15'i 5'e böleceğim. Evet, bu da 3 üstü eksi 7'dir. Şimdi gençler 3 üstü 10 ile 3 üstü eksi 7'yi çarparken tabanlar eşitken kuvvetleri topluyorum. Ve 3 üstü 3 olur. İşlemimizin sonucu. İstersek bunu da 27 şeklinde de yazabiliriz. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Verilen kare ile dikdörtgenin alanları eşit olduğuna göre evet, x kaç birimdir demiş. Yani öncelikle karenin alanını bulalım. Evet, 4 üstü 12, 4 üstü 12 ile çarpacağız. Sevgili gençler, bu bizim için 4 üstü 12, 12 daha 24 yapar. İstersek bunu 2'nin kuvveti olarak düzenlersem, evet, üstün üstüne kuvvetleri çarptık. 2 üstü 48 birim karedir. Yani bu aynı zamanda dikdörtgenin alanına eşit. Bakın bunun alanı da 2 üstü 48. O halde şöyle düşünelim. X ile 8 üzeri 10'un çarpımı 2 üzeri 48 olacak. Evet, 8 üstü 10 Çarpı x eşittir 2 üzeri 48'den. Buradan gençler x'i bulmak için her iki tarafı 8 üstü 10'a böleriz. Buradan da sevgili gençler bölme işlemini devam ettirmek için 8'i 2 tabanında yazarsam 2 üzeri 48 bölüm 2'nin 3. kuvveti üstü 10 oldu. Bu da 2 üzeri 48 bölüm. Evet, üstün üstüne kuvvetleri çarptık. 2 üzeri 30 oldu. Şimdi tabanlar eşken kuvvetleri çıkaralım. 48'den 30'u çıkartırsam 2 üstü 18 birim olur. Evet, x'in değeri diyoruz. Evet, devam edelim ve son sorumuza geçelim. Evet gençler, son sorumuza 216 üstü 5 birim uzunluğundaki bir yola kalınlığı önemsiz ağaçlar yolun başında ve sonunda da olmak üzere şartıyla dikiliyor. Dikilen ağaç sayısı 37 olduğuna göre ardışık iki ağaç arası uzaklık kaç birimdir diyor. Şimdi gençler yolun başında ve sonunda olduğu için eğer 37 ağaç varsa burada aralık sayısı sevgili gençler 37'den 1 çıkartırız. 36 aralık vardır. Ben bir aralığı bulabilmek için o halde 216 üstü 5'i 36'ya bölmem gerekir diyorum. 216 ve 36'yı 6'nın kuvveti olarak yazalım. 6'nın 3. kuvvetinin 5. kuvveti bölüm 6'nın karesi oldu. Burada da üstün üstüne kuvvetleri çarptım. 6 üstü 15 bölü 6 üstü 2'den. Evet sevgili gençler, burada tabanlar eşken kuvvetleri çıkartırız. Ve 6 üstü 13 birim olur. Sorumuzun yanıtı deriz. Evet sevgili gençler. Bu sorumuzda da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde evet mini kazanım testi 15'in sorularıyla devam etmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.